Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte komut bloğu ve bariyer bloğunun nasıl alındığını göstereceğim. İlk önce dünyanın oluştururken hileleri açıyorsunuz. Ondan sonra sohbete gelip slash give şu işaret, adını bilmiyorum. P boşluk ve komut bloğunun İngilizcesini yazıyoruz. Yani command tire block yazınca size bir tane komut bloğu geliyor. Böyle istediğiniz komutu yazabiliyorsunuz. Örnek olarak göstereceğim bir tane size. Şuradan şey alalım. Domuz alacağım özellikle. Şuraya hangi komutu istiyorsanız komut bloğunu yazacaksınız. Ondan ben mesela slash kill yazacağım. Slash kill. Ondan sonra buradan çıkıyoruz ve şalter koyuyoruz. Buraya istediğiniz kadar şey yazınca, şuraya yazınca bu hayvanların hepsi söylüyor. Örnek olarak gösterdim. Şimdi de bariyer bloğunu göstereceğim. Bariyer bloğunda da aynı şey oluyor aslında. Slash give şu işaret P bar I R yazınca size bariyer geliyor. Böyle görmüyorsunuz falan. Bu videoluk bu kadardı. Videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.